Items may have moved during flight and contents could possibly fall out and hurt you or another passenger.
Dünyanın en zor gidilen ülkesindeyim. Burası Nauru.
Uh, five five four five five four two seven two one. Over. Goodbye.
Evet, Nauru'dayım. Dünyanın en zor gelinen ülkelerinden bir tanesi. Buraya Avusturya'nın Brisbane şehrinden dört buçuk saatlik bir uçuşla geldim. Gayet rahat bir uçuş oldu. Ülkede halen Covid önlemleri üç seviyede. O yüzden bir gün karantinaya aldılar beni otelde. Hemen karşıda arkada bulunan bina otelim. Orada kalıyorum. Yarın sabah hastanede randevu verdiler. Orada Covid testi yapacaklar. O testin sonucuna göre karantinadan çıkaracaklar. Şimdi değişik bir ülke burası. Dünyanın enleri. Birçok enleri var yine bu ülkede. Öncelikle mesela bin dokuz yüz seksenlerde sofsa, e, fosfat madenleri. Fosfat madenleri sayesinde burası dünyanın en zengin ülkeleri arasındaymış. Ama sonra fosfat bitince dünyanın en fakirlerinden bir tanesi olmuş. Dünyanın en küçük üçüncü ülkesi. Birinci Vatikan, ikinci Monaco, üçüncüsü Nauru.
Yaklaşık adanın çevresi tek adadan oluşuyor ülke. Adanın çevresi on altı buçuk kilometre. Yani bir beş altı saatlik yürüyüşle yürüyebiliyorsunuz. Yaklaşık bir yarım saat kırk dakikalık araba yolculuğuyla da turlayabiliyorsunuz. Yarın bir tura katılacağım. Yaklaşık bir saatte adanın çevresini gezdiriyorlar size. Zaten adada bundan oluşuyor. Onun dışında popülasyon olarak da, yani nüfus olarak da adanın nüfusu yine dünyanın en küçük üçüncüsü. Bu sefer Vatikan var. Ardından Tuvalu geliyor. Aslında Tuvalu'dan da küçüktü burası, ikinciydi e, nüfus olarak ama son yıllarda birazcık buranın nüfusu arttı. Onun sebebi de Avustralya ile bir anlaşma imzalıyorlar. Bu anlaşmaya göre Avustralya'ya kaçak girerken yakalanan göçmenler Nauru'ya gönderiliyor. Yani burada çok sayıda Afgan, Suriyeli ya da değişik ülkelerden göçmen olarak Avustralya'ya kaçak girerken yakalanmış insanlar var. Onları direkt Nauru'ya yolluyorlar. Onun dışında ee, evet ada üçüncü, nüfusu da on iki bin civarında bir nüfusu var. Ada birazcık sıkıntılı bir ada. Gemiler yanaşamıyor çünkü adanın kıyısı gördüğünüz gibi komple kıyılık. Arka tarafta dalgalar var. Belki onları görebiliyorsunuzdur. O dalgalardan, şu dalgalardan ee, biraz daha uzağa gemi gelebiliyor. Ondan sonrasına artık taşınması gerekiyor gelen ürünlerin. Bir yere iskele kurmuşlar. O iskeleyi oraya kadar uzatmışlar. O şekilde e, ülkeye ürün gelebiliyor. Niye gelinir Nauru'ya? Yani o tam da böyle gördüğünüz gibi toz içinde e, bir ülke. Skor için gelinir. Yani dünyada buranın en olduğu bir şey var. Birinci olduğu, dünyada en az turist gelen ülke. Yılda iki yüz civarında turist geliyor. Düşünün, üç yüz altmış beş günde iki yüz turist. Günde bir turist bile gelmiyor ülkeye. Yani turist dediğin iş adamı da olabilir. Herhangi bir şekilde buranın vatandaşı olmayan bir kişi. Günde bir kişi gelmiyor bu ülkeye. Neden gelmiyor? Yani gelinip görülecek, gezilecek bir ülke değil. Ama dünyanın yüz doksan yedi ülkesinden birisi olunca dünyadaki bütün ülkeleri görmek için yola çıkan gezginler Nauru'ya bir şekilde geliyorlar. Tabii vizesini alabilirlerse. Onu da ayrıca anlatacağım size. Çok zor alınan bir vizesi var. Çünkü çok rahat insanlar. Yani geldiğimden beri böyle adada taksi yok. Havaalanından otele götürecek hiç kimse yok. Hiçbir dolmuş ya da ulaşım için kullanılan hiçbir araç yok. Herkes kendi arabalarıyla ulaşımını sağlıyor. Onun dışında hiçbir ulaşım aracı yok. Yani aradık oteli, oradan birisi, telefonlar da çekmiyor. Ülkede internet yok, telefonlar çekmiyor. Birisine rica ettim, yerel bir hatla oteli aradılar. Oteldekine rica ettim yani gelin beni alın otelden diye. Hani size para ödeyeceğim, otelinizde kalacağım. Otel dediğim de şu karşıdaki bina işte, yani böyle pansiyon gibi odaları var.
Ya şimdi biz öyle bir şey yapmıyoruz da kendiniz geliyorsunuz da yapıyorsunuz da dedim. Yani yok, yapacak bir şey yok. Adada nasıl gezeceğim adada yani? Hadi geldi beni aldı kadın, dedim ki bana birini ayarlayın. Bana adayı gezdirsin. Yok. Bende ehliyet de yok. Araba verelim diyor. Araba kirala. Al git kendin gez. Öyle geziliyor. Bizde taksi yok. Kimse şoförlük yapmaz. O kadar rahatlar yani. Dedim verin parasını. iki katını veririm. Birisi şoförlük yapsın bana adayı gezdirsin. Yok. Gezdiren yok. Birkaç yeri arattırdım. Yarın bir grubu olan bir tane turist rehberi buldum. Yarın öğleden sonra saat ikide bir grubu varmış. Bir saatlik bir tut. Adanın çevresini gezdirip anlatacak adayı. Ona katılacağım yani. Rica minnet o da. O kadar rahatlar yani. Bakacağız. Değişik bir ülke. Önümüzdeki üç gün boyunca buradayız. Buradan tekrar Fiji'ye, oradan da Yeni Zelanda'ya geçeceğim. Nauru'yu şimdi anlamaya çalışacağım. Gerçi Mikronezya ve Kiribati, Kiribati buraya yakın. Tahmin edebiliyorum yani buradaki kültürü. Ama bunlar da Mikronezya ile Polinezya arasında bir kültürler. Tam olarak hangisinden oldukları belli değil. Enteresan bir ülke. Bir şeyler öğrendikçe size aktaracağım. Şimdilik Nauru'dan, bu dünyada ayak bastığım yüz doksan üçüncü ülkeden herkese selamlar. Yemek yiyebileceğim bir tane yer var. O da küçük bir kafe. Tek masası var zaten. Bir tane masası var. Arkada bir tane kadın çalışıyor. Tavuk ve balık yapmış. Yanında da pilavla patates var. Ben balığı tercih ettim. Herhalde deniz kenarındayız. Balık daha sağlıklıdır diye düşündüm. Nauru'nun imkansızlıkları içinde bence güzel bir yemek. Balık biraz sert. Barakuda gibi. Ama çok lezzetli. Şöyle bir kalıp halinde. Yanında da kocaman kocaman patatesler var. Yemeğin yanına da şöyle bir içecek aldım. Biraz çocuk işi ama <laughs> lezzetli. Komposto gibi bir şey. Ülkeye getir gelirken cash para getirmek gerekiyor yanınızda. Çünkü henüz A T M, kredi kartı gibi sistemler yok bu ülkede. Olmadığı için cash kullanıyorsunuz. Tedavüldeki para da Avustralya doları. O yüzden yanınızda gelirken Avustralya doları getiriyorsunuz. Öyle kredi kartıyla ödeme yaparım gibi düşünceler içine girmeyin. Cash kullanın.
Akşam saat altıda bütün restoranlar, kafeler kapanıyormuş. O yüzden akşam yemeği için süpermarketten kendine hazır çorbalardan al dediler. Ben de geldim süpermarketten hazır çorba bulmaya çalışıyorum. Şu noodle çorbalarından. Mango slice buldum. Emrah burada da var. Filipinler'de havaalanında her Türkiye'ye gidişte Emrah bunlardan dolduruyor çantaya. Alayım bir tane. Tok tutar. Her ülkede Türk vardır diyoruz ya, acaba Nauru'da hiç Türk yaşamış mıdır bugüne kadar? Hatta Nauru'ya bir Türk gelmiş midir sizce? Belki de gelmemiştir. Bir tane hazır domates çorbası buldum. Herhalde bu Çin çorbalarından daha çok işime yarar. Otel böyle bir pansiyon şeklinde bir sürü oda yapmışlar. Bahçe zaten böyle şantiye gibi bir şey. Ama oda güzel. üç numaralı odadayım. Böyle bir oda verdiler. Evet, yarın sabah hastaneye gidip P C R testi yaptırıp negatif sonucu alana kadar karantinadayım. Otelin çevresinde yine çıkıp dolaşıyorum ama ondan sonra bir P C R testinin negatifini alalım. Bir gün gezsem şöyle adayı turlasam yeter zaten. Ondan sonra Yeni Zelanda'ya devam. Covid testi için sıra bekliyoruz. Ücretsiz.
Evet, Covid testimizi yaptırdık. bir iki saate sonucu çıkacak. Ondan sonra adayı gezebileceğim. Yine ben adayla ilgili bilgi vermeye devam edeyim. Nauru dünyada başkenti olmayan tek ülke. Mesela çok enteresan bir bilgi yine. Başkenti yok. Ada zaten dediğim gibi çok küçücük bir ada. Yürüyerek her tarafını gezebiliyorsunuz. Yani altı yedi tane köy var diyeyim. Bunlara da eyalet demişler. altı yedi eyaletten oluşuyor. Her köy bir eyalet. Ama başkent oluşturmamışlar. Yani bir tanesini söyleyebilirlerdi aslında şu köy başkent diye ama dememişler. O yüzden de resmi olarak başkenti olmayan tek ülke dünyada Nauru. Nauru'da bakkallar Çinliler. Hep mallar Çin'den gelmiş. Hep Çinliler işletiyor bakkalları. Küçük küçük bakkallar var böyle. Ülke çok bakımsız ve kötü durumda. Yani her yer böyle çöp yığınları, toz toprak, molozlar. Çok fazla moloz var her tarafta. Yine Nauru ile ilgili önemli bir şey, obezite problemi var. Çok büyük obezite problemi. Hareketsizlikten. Yani bu kadar küçük bir adada bütün hayatını geçiriyorsun. Sanki hapis hayatı yaşar gibi. Hareket etmiyorlar çok fazla. Bundan dolayı da obezite problemi had safhada. Şu anda konum olarak Ekvator'a çok yakınız. Tam böyle Mikronezya ile Malenezya arasında, Solomon Adaları'nın biraz yukarısındayız. En yakın ülke de buraya Marshall Adaları. Çok enteresan. Çünkü gitmek için en sona bıraktığım, Hawaii'den başka hiçbir yerden uçuş olmayan Marshall Adaları. Buraya en yakın ülke, dokuz yüz kilometre kadar bir mesafede.
Adada çok fazla yürüyerek gezme tavsiye edilmiyor. Çünkü geçtiğimiz aylarda bir kıza saldırmış köpekler ve kız ölmüş. O yüzden saldırılar çok fazla oluyor. Mikronezya'da ben de bu saldırılardan birine uğramıştım, hatırlıyorsunuz. Yani öyle e, buradaki köpekler bizim oradaki köpeklere benzemiyor. Yani daha çok böyle vahşiler. O yönden her gelen turiste uyarılıyor. Köpekler konusunda dikkatli olun. Çok fazla tek başınıza yürümeyin diye uyarı yapıyorlar. Öyle beach diye yazıyorlar ama hani denize girilip yüzülecek bir deniz aklınıza gelmesin. Burada ortam çok fazla kayalık. Kayalık olduğu için de denize hiç giren yok zaten. Denizde girilecek gibi bir deniz değil. Hmm. It's like a pool.
Yeah, it's uh, well, used to be local, local swimming pool.
Yani kayalar direkt ayaklara çok kötü batacaktır. Ve yüzebilmek için zaten çok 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 açığa kayaların arasından yürümek lazım.
In Tahiti. And one hundred percent Miss Nauru, Miss Alexandra Beach.
Adada bir tur attıracak bir şoför bulmasam da haritaya baktım. Dün havaalanından buraya pansiyona gelirkenki yolla bu sabah hastaneye ya da ne diyeyim kliniğe gittiğim yolun toplamı zaten adanın çevresinin yüzde sekseni doksanı yapıyor. Çok az daha ters yöne gittik klinik için. Çok az daha gitseydik havaalanına ters yönden ulaşıyormuşuz. Yani adayı da turlamış sayılırım. Yani öyle çok fazla görülecek bir şey yok zaten yani. Havaalanının olduğu yerde Yaren diye bir tane köy var. O köyde bir tane güzel bir bina var. Yani o bina parlamento binası. Evet, adada görülmesi gereken yerlerden bir tanesi parlamento binası. Karşımda gördüğünüz, daha fazla böyle çok görülecek yerde yok.
Parlamento binası. Hemen havaalanının yanında. O diğerleri de devlet binaları. Bunun dışında küçük bir göl var. Arkamdaki ee, şu ormanımsı bölgenin içinde. Zaten sembol olan bu kayalar. Yani bu mercan kayaları denizdeki Nauru'nun sembolü gibi. Fotoğraflarına bakarsanız en çok bu kayaları görüyorsunuz.
Now registration is very important because it's the law to register the health. Anything
Başka da bir iki tane top var böyle eski Japon Dünya Savaşı'ndan kalma. Bunu da zaten bu bölgede gittiğim bütün adalarda yüzlerce gördüm. Hemen zaten şurada bir tane var. Hemen göstereyim yani. Denizin içinde kalmış bir tane top var. Böyle İkinci Dünya Savaşı'nda buradan giderken Japonlar jipler, toplar gibi şeyleri bırakmışlar, gitmişler. Bunlar da gelen buraya gelirse tabii. O yılda gelen iki yüz tane turistin göreceği şeyler arasında yazıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda burada da ciddi savaşlar olmuş. Japonlar bir dönem ele geçirmiş. Ondan sonra savaşı kaybedince burası da bağımsızlığını ilan etmiş. İnanılmaz sıcak bir hava var. Zaten ekvator çizgisinin hemen yanındayız. Güneş çok fena yakıyor. Ama ara sıra birden yağmur da indiriyor. Biraz önce yağmur indirdi. Her yer ıslandı. Ama yaklaşık bir on dakika sürdü diyebilirim. on dakika sonra yağmur dindi. Tekrar güneş açtı. Evet, üç günlük yolculuğun sonunda Nauru'ya veda ediyoruz. Küçük bir havaalanı var. Birazdan bizi Nauru Airlines uçağımız Fiji, oradan da aktarmayla Yeni Zelanda'ya götürecek. Evet, sırada Yeni Zelanda var.